Değerli arkadaşlar merhaba. Yine bomba gibi bir soruyla karşınızdayız. Konumuz malum ikinci dereceden denklemler. Soruda ne diyor bakalım. Şimdi e, hemen şunu söyleyebilirsiniz. Bakış açımız değişti. Evet, yani kameramız normalde çaprazdaydı. Fakat e, çok sevdiğim bir abimizden gelen uyarı üzerine hocam soru daha iyi gözükebilir karşıdan dedi. Ben de bakış açımı değiştirdim. Evet arkadaşlar, hep size tavsiye ediyorum soru çözerken. Eğer tıkanıyorsanız bakış açınızı değiştirmeniz lazım. Biz de öyle yaptık. Evet, ne demiş bakalım. Denkleminin kökleri oranını, yani bir denklem var, güzel. Alacağı değerler toplamı. Kökleri oranının alacağı değerler toplamı. Ya hocam siz konuyu anlatırken bize hep diyorsunuz ki kökler toplamı eksi b bölü a'dır. Kökler çarpımı c bölü a'dır. Hatta bazen kökleri farkını da işte veriyoruz. Belki çok kullanmayız belki ama yine de şunu veririz hani. O da kök delta bölü a gibi bir şey. E hocam hiç bize kökleri oranı diye bir şey vermediniz. Arkadaşlar bakın her şey formül değildir. Bazı şeyleri sizin keşfetmeniz istenir. Doğrudur. Ana olarak köklerle katsayılar arasındaki ilişki biz böyle anlatırız. Fakat bazı şeyleri sizin çıkartmanız lazım. Nasıl yani hocam? Kökleri oranı bir de alacağı değerler toplamı demiş. Hocam birden fazla değer mi alır? Bakın Türkçe'ye dikkat edelim. Kökleri oranının alacağı değerler toplamı. Yani köklerinden birine x bir dersem hocam bunun iki değeri mi var? Hayır, bunun iki değeri yok. Bir de arkadaşlar kökleri oranı derken hangi kök üstte hangi kök altta olacak dememiş. He, o zaman şöyle de olabilir hocam. Hmm, demek ki bu ikisinin toplamını soruyor. Bakın aslında cümle zor gibi bir cümle. Fakat bunu matematik diline yansıttığımızda karşımıza daha somut bir şey çıktı. Hemen payda eşitliyorum. Bakın ne oldu payda eşitlediğimde? x birin karesi artı x ikinin karesi x bir çarpı x iki. Vay hocam bunlar hiç yabancı değil bize. Tabii ki değil arkadaşlar. Hemen biz x bir çarpı x iki zaten c bölü a olduğunu, c'nin bu, a'nın bu olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Paydamız eksi üç. Harika. Hocam üst taraf ne olacak? Bunu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Özdeşlik kullanıyorduk. Yani iki kare toplamı özdeşliği dediğimiz bir şey vardı. Yani arkadaşlar x birin karesi artı x ikinin karesi şuydu. x bir artı x ikinin karesi eksi iki x bir x iki idi. Ha. Hocam o zaman ben x bir artı x iki yerine eksi b bölü a'dan beş mi yazacağım? Evet oğlum. Tabii ki öyle yazacaksın.
Kökler çarpımını zaten eksi üç demiştik hocam. Güzel. Onu da yerine yazalım. Bakalım neler olacak. Buradan gerisi arkadaşlar ilkokula kalmış. Bakın ilkokul bilgilerimize yapacağız. altı, yirmi beş de buradan geldi arkadaşlar. otuz bir çıktı. He. Hocam demek ki bu ikisinin toplamı otuz bir miymiş? Evet. O zaman cevabımız da eksi otuz bir bölü üç olacak. Arkadaşlar yine bomba gibi bir soru var karşımızda. Vallahi soru resmen ateş ediyor. Bakalım nedir yani soruda hocam? Nasıl bir ateştir bu? Zaten kök görünce öğrencinin bir korku sarıyor zaten. Ve kök görünce genelde öğrenciler işte diyor. Hocam lütfen karesini alalım. Bir dur, bir dur. Bunu nasıl karesini alacağız her iki tarafı? Yani bunu bu tarafa alsak, karesini alsak yine arkadaşlar büyük bir eziyet. Ama işte öğrenci kardeşlerimiz kökü çok sevmez. Hemen hocam karesini alalım. Evet, neyin karesini alıyorsun? Bir dur, bir dur. Bakalım ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bu gerçekten hani ciddi anlamda yorum isteyen zor bir soru aslında. Yani burada bunu bu tarafa alsak, her tarafın karesini alsak falan filan burada üçlü bir ifadenin karesi gelir ki tam bir eziyet. Peki ne yapacağız hocam? Bunu bir özdeşliğe benzetmeye çalışalım. Bir tam kareye türü bir şeye benzetmeye çalışalım arkadaşlar. Bakın soruda şunun içine dikkat etmenizi istiyorum. Burada bu biraz benziyor. Yani bu sadece x kareden oluşsaydı bunun aynısı olacaktı. Değişken dönüşümü yapabilecektik mesela. He. Bakın buradan bir ışık yandı aslında. Biz de arkadaşlar şu ifadeyle şu ifadeyi aynı yapmaya çalışalım. Önce şunları yani bilinenler bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa alalım. Sonra bir yola çıkalım arkadaşlar. Diyorum ya bazen yola çıkınca kendiliğinden geliyor. Aldım ben bunu bu tarafa. iki x kare eksi iki x eksi iki x x kare eksi iki x eşittir bir. Güzel mi? Güzel. Yani sonuçta matematiğin temel bildiğimiz bir şeyini yaptık. Ne yaptık? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. Güzel. Hocam demin bir şey söylemiştin. Demiştin ki bununla bunu benzetelim. He. Yani burada iki x kare var, burada bir tane x kare var. Ne yapalım? Bunun bir x karesini ayıralım. X kare eksi iki x. Güzel. Ee, sonra arkadaşlar şu adamın aynısı. iki x parantezinde x kare eksi iki x ve son olarak arkadaşlar artı x kareyi de buraya yazayım. Hatta bu eksi iki x de bunun yanına yazayım. Ne olacak? İstediğim yere yazarım.
Niye böyle yaptık hocam? Dikkat dikkat. İşte sorunun en can alıcı yeri burası. Hocam şu adama t dersem bu t karedir. Burası da birinci ile ikincinin çarpımının iki katıdır. Vay hocam süper. Yani bu aslında bir tam kare. Neyin tam karesi? X eksi kök içerisinde x kare eksi iki x'in tam karesi. Vay vay vay. Hocam vallahi ben bunu göremezdim. Biliyorum oğlum göremeyeceğini. Ama mesele o değil. Mesele şu. Bir soruda eğer hocam ben bunu yapamazdım, göremezdim deyip o soruyu öğrenene kadar çözmüyorsan işte orada hatalısın demektir. Çünkü o senin bir eksiğindir. Bir yetenek eksikliğidir. Onu giderebilmek için bu sorunun üzerine gitmen lazım demek ki. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Güzel. Bunu neye eşitliyorum? bire. Güzel. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Bunun sırası zaten oldukça kolay olacak. Çünkü ben bunu bir bire bir de eksi bire eşitliyorum. Çünkü bir şeyin karesi pozitif bir sayıya eşit olduğu zaman ya artılısı ya da eksilisine eşitliyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu ikisine birden eşitliyoruz. Hemen e, ilk işlemimi yapayım. Yani x eksi x kare eksi iki x'i neye eşitleyeyim? bire eşitleyeyim. E hocam şimdi mi kare alacağım? Evet, kök bir tarafta kalıyorsa kare alabilirsin. Biri bu tarafa alıyorum. Kök yalnız kaldıysa tabii ki kare alabiliriz arkadaşlar eşitliklerde. Aldığımız kareyi x kare eksi iki x artı bir eşittir x kare eksi iki x'e. He. Hocam x kareler gitti. iki x'ler de gitti. Evet, ikisi de aynı. bir eşittir sıfır. Hocam bu ne ya? Evet, matematikte bazen bu, bu tür durumlarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Biz bu tür durumlara ne diyoruz? Sapıkça durumlar diyoruz. Nasıl yani sapıkça hocam? Yani sıfır bire eşit olamaz. O zaman burada çözüm kümemiz bu yoldan gidince ne geldi arkadaşlar? Boş küme geldi. Güzel. Hocam ya sıfır eşittir sıfır olsaydı? Ha işte o zaman reel sayılar diyecektik. Güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir de eksi bir olabilir demiştim. X eksi kök içerisinde x kare eksi iki x eşitmiş eksi bir. Yine kökü yalnız bırakalım ki rahatlıkla kare alabilelim. X artı bir eşittir x kare eksi iki x'i kare köküne. Vay vay hocam çok güzel. Hemen karesini al. Tamam. Sabahtan beri yapmak istediğim bu zaten. Karesini aldım. Tamam. Eşittir x kare eksi iki x'e. Şimdi ne olacak hocam? X kareler yine gitti. Tamam. dört x eşittir eksi bir oldu. E hocam x eksi bir bölü dört mü? Evet arkadaşlar. Eksi bir bölü dört.
Şimdi arkadaşlar çok önemli bir hatırlatmada daha bulunacağım. Eğer bir soruda her iki tarafın karesini aldıysanız muhakkak bulduğunuz kökü kontrol etmeniz lazım. Neden hocam? Ne güzel bulduk. Çünkü arkadaşlar kare aldığınız zaman bazen bulduğunuz kök kökün içini negatif yapabiliyor. Bu da, bu da matematiğin arkadaşlar hani reel sayılar tanımına aykırı bir durum. Dolayısıyla eksi yapmaması lazım. Kontrol edelim. Eksi bir bölü dört ve zaten burası eksi ise x de eksi ise artı olacağı kesin. X kare zaten artı. O zaman problem yoktur. Çözüm kümemiz eksi bir bölü dörttür arkadaşlar. Arkadaşlar yine bomba gibi bir ikinci dereceden denklem sorusuyla karşınızdayız. Şimdi hocam hiç x'li mix'li bir şey yok diyebilirsiniz. Hani normalde formatımız odur. Evet, ax kare bx falan. Burada hatta ikinci dereceden bir denklem sorusu olduğu bile anlaşılmıyor görüntüden. Fakat bu bir ikinci dereceden denklem. Niye hocam? Şimdi arkadaşlar bakın dikkat. Şimdi akıllara şu gelebilir. Şıklar da harfli. Hocam ben burada e, A'yı yalnız bırakayım. D ve B arkadaşlar yok yemez. Ne yapacağız peki hocam? Şimdi arkadaşlar dikkatinizi çektiyse soruda format aynı. Sadece aşağıda A yerine B yazmış. Yani bu denklem, bu iki denklem aslında formasyon olarak birbirinin aynısı. Yani genellersem ben bu ifadeyi aslında bu ifade x kare eksi ikisinde de d olduğu için dx artı e eşittir sıfır denklemidir aslında. Vay hocam. He, bakın demek ki ben burada x yerine a yazdığım zaman a kare eksi d çarpı a artı e eşittir sıfır. Sağlıyor mu? Sağlıyor. B'yi yazayım. B de sağlıyor. Ha, arkadaşlar bizim bir bilgimiz vardı. Neydi o bilgi? Bilgimiz şuydu. Her kök kendi denklemini sağlar. Çok basit bir şey. Bunu herkes bilir ama uygulamada sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Her kök kendi denklemini sağlamış burada. Demek ki bu adamın kökleri A ve B'dir. Peki bana neyi soruyor? A ve B'nin çarpımını soruyor. Bu da şu demektir. Bu denklemin kökler çarpımını bulunuz. Ana, bu kadar basit mi? Kesinlikle bu kadar basit. Ama bunu anlamak mesele işte. x bir çarpı x iki biliyorsunuz sabitin x karenin katsayısına oranıdır. Yani cevap E'dir. Vay be, çok güzeldi. Şimdi burada bir ikinci dereceden denklem var. Güzel, net bir denklem. İse Logaritma x bir, x iki buluruz. E hocam bu logaritma arkadaşlar çok basit bir logaritma sorusu. Yani logaritma bilgisi yok denecek kadar az bu soruda. Çok az bir logaritma bilgisi kullanacağız. Daha çok ikinci dereceden denklem bilgisi gerektiriyor. Hocam ben bunun köklerini bulurum. Nasıl bulursun? B kare eksi dört A C'den. Lan lan oğlum sakın ha sakın sakın. Bunun karesini nasıl alacaksın? Güzel. Hocam dikkatimizi çekmedi değil. Evet arkadaşlar sorunun en güzel yanı zaten burası. Peki hocam. Peki. Ne yapacağız? Sevgili arkadaşlar. Hani ikinci dereceden bir denklem deyince aklımıza hep ilk şu gelmesi lazım. Köklerle o katsayılar arasındaki ilişki var ya, hani kökler toplamı ve kökler çarpımı. Kökler toplamı bin dokuz yüz beş. Güzel. Kökler çarpımı bir. Hocam ben burada x biri yalnız bıraksam. Oo, çok güzel hocam. Yani sen x bir yerine bir bölü x iki yazabilirsin ya da x iki yerine bir bölü x bir yazabilirsin. Tercih sana kalmış tabii ki. Biz şöyle yapalım. Logaritma x bir dursun. Ee, x iki yerine bir bölü x bir yazalım. Çok güzel. Hocam bu da x birin eksi birinci kuvvetidir. Bravo. Yani arkadaşlar bu ifade neye eşittir aslında? Eksi bire eşittir. Çok güzel. Bakın arkadaşlar logaritmayla ikinci dereceden bir denklemin birleşiminden oluşan bir soru. İki bilgiyi de ölçtü arkadaşlar. Bence çok tatlı bir soruydu. Çünkü çok kısa bir çözümü var. Yani az düşünce, daha sonra çok düşünce, az işlem. En güzel sorular değil mi? Evet arkadaşlar, yine ikinci derece denklem sorusu. Bu bölümün son sorusu. Ne demiş bakalım? Demiş ki işte üç x kare eksi dört x artı y kare bölü y kare eşittir üç. Güzel. Sıkıcı olan şey hem x hem y'ye bağlı bir denklem olması. Olduğuna göre x'in y türünden değerler toplamını bulunuz. He. X'in y türünden. Şimdi arkadaşlar tabii biz ikinci dereceden bir denklemin nasıl bir şey olmasını isteriz? Sadece x'e bağlı olması ve sonucu sıfır olmasını isteriz. Sadece x'e bağlı yapmak mümkün değil bunu ama en azından öbür tarafı sıfır yapmak için içler dışlara başvurabiliriz. Yani hemen içler dışlarımızı yaptığımda bakalım ne olmuş?
Eşittir üç y kare. Güzel. Gayet güzel. Attım bu tarafa. üç x kare eksi dört x y eksi iki y kare eşittir sıfıra. Güzel. Yani ikinci dereceden bir denklem formuna dönüştü. Yani biz burada bunun A, bunun y ile beraber B ve bunun da C olduğunu düşünebiliriz. İkinci dereceden bir denklem bu. Ve x'in alacağı değerler toplamının y türünden değerini soruyorsa bana kökler toplamı yardımıyla bunu yapabilirim. Çünkü x'in alacağı değerler toplamı demek ne demektir arkadaşlar? Eksi b bölü a demektir. Yani aslında olay şuymuş. Ne kadar da basitmiş hocam. Doğru. Bence de basitti arkadaşlar. x bir artı x iki dört y bölü üç. Mantıklı. Peki kalkıp bize deseydi ki y'nin alacağı değerler toplamını x türünden bulun. Hmm. O zaman denklem sanki y'ye bağlıymış gibi, x de bir sabit bir sayıymış gibi düşüneceğiz. O zaman a bu olurdu. B eksi dört x olurdu. C de üç x kare olurdu. Dolayısıyla x'e bağlı bir denklemde bulmuş olurduk arkadaşlar y'nin alacağı değerler toplamını. Güzel. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.